Evet. Bir de proje içinde proje olur mu demeyin. Euro Lepar'la şöyle bir şey yapmaya başlıyoruz. Peugeot 607. Vallahi çok <laughs> enteresan bir deneyim olacak. Ne oluyor lan?
Evet arkadaşlar, Eren de bolca gösterdi size. Böyle bir projeye başladık. Peugeot 607 aldım kendime. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Çok fazla kişiyle görüştüm. İşte deli misin diyenler oldu. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında. Hani böyle bir araba alınır mı alınmaz mı? Ben sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Şimdi Europar Car Service Ömer'in mekanına geldik. Maslak tarafında 100 Yıl Sanayi 51. sokaktalar. Arkadaşlar 32 numaradalar. Ben uzun süredir buraya geliyorum. Uzunca bir süredir otomobillerimin bakımlarını ve benzeri tüm detaylarını burada yaptırıyorum. Şimdi Peugeot 607'yi getirdik. Bakımını yapacağız. Ufak tefek toparlaması gereken şeyler var. Bunları yapacağız ve tabii ki günün sonunda bir Proje 91 ile artık bir kapışırız diye düşünüyorum. Bakalım stok mu kazanacak, yazılımlı mı kazanacak, hacim mi kazanacak yoksa gerçekten dizel makine mi kazanacak? Bakalım neler olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi Ömer'in yanına gidelim. Bakalım bizim otomobilimiz için neler yapmış, neler yapacağız. Onlarla ilgili tüm detayları gelin şimdi hep birlikte alalım. Evet. Garibim burada yatıyor. Böyle Ömer abimizin yanına geldik. Abi selam.
Merhaba, hoş geldin.
Ne haber?
Hoş geldin Alper. İyi abi, seni sormalı.
İyi vallahi, ne yapalım. Abi sonunda nihayet şu kapının önünden buraya alabildik.
Evet. Evet, içeride artık.
Ömer abimiz çok yoğun.
Parçalarımızı bekliyorduk. Bizde de yoğunluk var, evet.
Çok yoğun bu arada. Aynen. Ekstra bir yoğunluğu var. Aşırı bir yoğunluğu var. İlgi alaka güzel olunca öyle yoğun oluyor işte. Ne yaparsın?
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Evet abi, ne yapacağız şimdi 607'miz için?
Şimdi 607'mizi satın alma safhasında birkaç eksiğini fark etmiştik. Bir de kafamız rahat olsun diye bazı işler yapacağız.
Sen bir genel bakmıştın zaten aracın
Aynen. Genel olarak baktık, tabii söküldüğü zaman bazı ekstralar çıkabilir. Onları da konuşacağız.
ama şu ana kadar baktığımız ve seninle baktığım, ben kendim tek başıma da baktım. Hatta biliyorsun böyle doğunun güzide illerini gezip geldiğim.
Evet, birkaç ile de gittin. Ya şöyle söyleyeyim, herhalde fiyatı hasebiyle fiyatlar hani bu seviyelerde olunca bu segment bir araba için genel olarak çok bakımsızlar 607'lerimiz.
Maalesef.
O yüzden bir de Anadolu'da çok anlayan usta da yok. 607 hem ülkemizde az hem de işte teknoloji olarak, segmentasyon olarak da farklı bir otomobil.
G segmenti bir otomobil.
Bizim ustalarımız, evet, bizim ustalarımız bu tarz işte üst segment farklı marka araçlardan korkar. Biz de seviyoruz 607'yi.
Aynen öyle.
Bu V6 motoru. O yüzden
Evet, bana çok söylenenler olmuştu. Bu makineyi niye aldın? Sen deli misin? Diyenler oldu, bilmiyorum.
ben seviyorum bu makineyi.
3 litre V6 motor, 210 beygir, ES9 J4S kodlu makinemiz.
Hı hı. Hı hı.
PRV motor diye geçer bu. Peugeot Renault Volvo ortak yapımıdır temeli.
Hı hı hı.
İlk hatta 2.7 litre olarak çıktı. Sonra 3 litreye geçti.
Hı hı.
Bayağı köklü tarihi olan bir motor ama tabii evrile evrile güncel teknolojilere kavuştu. Bence keyifli bir makine.
Aynen.
4 ileri ZF şanzımana sahip. Bu arabanın bence en büyük handikapı o.
Hı hı.
Performansı en çok törpüleyen şey o.
Hocam kroniği nedir bunların?
Kroniği, yani 607'nin böyle kroniği şudur demek aklımda bir şey gelmiyor. Sadece şunu söyleyebilirim. Bu V6 makinelerde mesela bobin, buji, bunlar sıkça değiştiğimiz ürünler.
Hı hı.
Özellikle de arabada LPG varsa.
Evet.
Biz LPG'yi sevmiyoruz. Sen LPG taktıracaksın. Taktırma taktırma diyorum.
<laughs>
Çünkü arabanın mevcut çalışma aralığını değiştiriyorsun. Yakıtını değiştiriyorsun.
Hı hı.
Bu sefer bobinler daha çabuk patlıyor.
Hı hı.
Parçaları da göstereceğim. Sonra onarım safhasına geçeceğiz. Ben de bir an önce başlamak istiyorum.
Aynen.
Var. Öncelikle şuradan başlayalım. Bakım malzemelerimiz. Şöyle göstereyim. Orijinal yağ filtresi.
Hı hı.
Bunlar orijinal bujileri. Tabii ki 6 tane. Bunları aslında kontrol edeceğim. Ön gözdekilere.
Hı hı.
Ona göre karar vereceğiz.
Hı hı. Filtremiz.
Orijinal filtremiz, hava filtremiz.
Evet.
Yine orijinal polen filtremiz.
Evet.
Motul'ün PSA onaylı motor yağı.
Süper.
Askı rotlarımız Teknorot'tan.
Güzel.
2 adet askı rotumuz var ön takımda. Daha sonra tekrar bir ön takım kontrolü yapacağız ama bununla sorunlarımız bitecek gibi duruyor.
Süper. Frenlerimizde bir sorun vardı.
Frenle ilgili evet, hem ötme şikayetimiz var. Ötme kaliperden de kaynaklanabilir. Onu söktüğümüzde irdeleyeceğiz pimlerini vesaire.
Hı hı.
Orijinal balıtımızı sipariş ettik.
Hı hı.
Geldi ve fren üreticimiz Brembo.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
4 pistonlu aklımda kaldığı kadarıyla.
Evet.
Onun pimlerini vesaire kontrol edeceğiz. Diskini boş olarak bulduk. Boş olarak temin ettik.
Evet.
Gelelim en pahalı ve temini bence en zor parçalara.
Ve bizi kapıda bekletenlerden, parçalardan bir tanesi.
Bu orijinal devir daimimiz yine.
Evet.
Bu arada bu PSA'nın yeni etiketi. Hatta şimdi PSA Original Parts yazdı. Opel'de dahil olduğu için kare kodla orijinalliği teyit edebiliyoruz.
Hı hı. Evet. Ve
Bu devir daimimiz ve trigger setimiz. En pahalı parçamız V6 motor olduğu için
yani bekle bekle kapıda beklediğimiz
üretim tarihine dikkatini çekerim. 2020 23 Ocak. Yani pandemi öncesi taze taze Fransa'da üretilip gelmiş.
bizim için diyorsun. <laughs> Süper.
Ve tabii ki antifrizimiz. Antifrizimiz de Euro yapar.
Ömer abi normalde böyle çok girişmez ama biraz makine özel olduğu için, araç özel olduğu için ve tabii ki kendi özelimde teşekkür ediyorum kendisine.
Ben
Bu gördüğünüz parçaları ustamızla birlikte kendisi takacak, monte edecek.
evet.
Abi şimdiden kolaylıklar diliyorum. Ben de ara ara çekeceğim seni. Ara ara konuşuruz yine. Detaylı. Bak.
İnşallah tamam. Görüşürüz.
Bujimiz ne durumda?
Evet.
Oo.
Buji bayağı kötü durumda.
Bayağı kötüymüş.
Cidden patlama yapmış zaten. Sararmaları görüyorsun.
Hı hı. O zaman hayırlı olsun. 6 tane bujimiz.
Ağız kısmında da aşınmalar var.
Şeyimiz gitmiş yani. Kulağımız gitmiş.
Alabilir miyim abi?
Çok seviyorum bu ustaların uydurma parçalarını. Görüyorsunuz böyleydi. Şimdi bunlar da orijinaller değil mi?
Aynen. Bir tane, iki tanesine alyan takılmış. Bak bu bir diğeriydi, söktüm. Daha büyük.
Güzel.
O 10'luk, bu 8'lik.
Evet. Sonunda nihayet bu Brembo'ların yüzünde görebildik. Evet. Malumunuz. Çentik ucuna kadar dayanmış. Evet. Sağ taraf hazır. Şimdi Serhancığım bak. Buradan tek geliyor. Varex'imiz. Kumandalı Varex.
Evet abi.
Buradan da abi yani inanılmaz ya. İnanılmaz bak. İnşaat demiriyle.
Oradan da buraya gelip
İnşaat demiriyle.
tekrardan çiftli bir kafayla.
Yani şöyle işçilik ben bilmiyorum yani.
Evet Alper, manifoldu sökmüştük biliyorsun.
Evet.
Arkadaki buji ve bobinlere ulaşmak için. Şimdi gaz kelebeğimizi sökeceğiz. İlave.
Niçin?
Ya şimdi açıkçası böyle görüyor musun bilmiyorum.
Evet.
Kamerada çıkıyor mu? Bayağı kirli. Bu yüzeyleri güzel bir temizleyeceğiz.
Maşallah. Usta bu ne ya?
Evet, yılan gibi.
Peki durumu nasıl?
Şimdi şöyle katladığımız zaman dişteki bütün çatlaklar meydana çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Üzerinde gergin olduğu için belli olmuyor bu çatlaklar.
Hı hı.
Bir de ayrıyetten şu sırt kısmındaki şu tırtık izleri çıkmaması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Eyvallah.
Bu aşındıktan sonra bu şekilde iz vermeye başlıyor.
Evet, ikinci gündeyiz ve bugün şu sonunda gelen trigger'i bağlayacağız. Ömer birazdan kutuyu açıyor.
Orijinal tabii ki.
Le orijinal. Vay be. Seni ne bekledik be. <laughs>
Parçalarla
Orijinal. Orijinal parça takıyoruz değil mi abi?
orijinal 607 sileceği bak.
Bulamazsın.
Arayıp bulabilir misin bilmiyorum ama biz buluyoruz.
Şimdi Brembo'larımızın pistonları, şu pistonların yanında olan lastikler var. O lastiklerden bir tanesi artmıştı. İlerleyen zamanlarda paslanıyordu. Çalışmamaz duruma geliyordu. Onların lastiklerini değiştirdi. Dördü birden değişti. Brembo'larda böyle gördüğünüz gibi 4 tane piston var. Bu pistonlar sayesinde daha güçlü fren yapma şansınız oluyor. Ömer abi, şimdi şu ara parça kötü durumda.
Hangi ara parça?
Şurada görmüş olduğumuz
Ha evet.
bantlı.
Kelebekle hava filtre kutusunun arasındaki şu boru bantlı, biz de bantladık hatta bir kat.
Aha. Evet.
Bunu sipariş ettik. Fransa'dan gelecek. Bunu değiştireceğiz.
Ne kadar abi temin süresi?
Şu an takribi bir ay.
Bir ayda gelecek diyorsun.
Fransa'dan gelen ürünler için.
Ama sonuç olarak her türlü buluyorum yani diyorsun.
Evet, üretimde olduğu müddetçe getirtiyoruz.
Evet Ömer abi, ne yapıyoruz şimdi?
Motul'ün Engine Clean diye bir ürünü var. Bunu yağı boşaltmadan önce motora koyuyoruz.
Evet.
Bir 15 dakika kadar rolantide çalıştırıyoruz. Daha sonra eski yağı boşaltıyoruz ve yeni yağ koyuyoruz. Ve bu içerideki yağın da daha kolay boşalmasını sağlıyor.
Aha.
Daha da kafamız rahat oluyor. Burada hem tortular ve benzeri de çözülmüş oluyor.
Aha.
Daha
Yani özellikle temizliyor içeriği.
aynen içeriği temizliyor.
Saat 1'i geçiyor. Evet, ustalar hala çalışıyor. Öyle böyle değiller. Ama nihayet bitti. Bütün her şeyi yaptık. Ömer Bey, neler hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyız.
<laughs> Çok heyecanlısın.
Çok yorulduk hakikaten.
Aynen. Ustam senin de eline sağlık ya. Senin çocuğu biraz şeysiz, telefonsuz bıraktık ama idare edeceğiz artık.
Vay efendim vay, kimleri görüyoruz? Alper'cim hoş geldin.
Aynen öyle. Hoş bulduk. Yüzüm gülüyor arkadaşlar. Niye gülüyor? Çünkü yani yaklaşık olarak totalde böyle 3 yıl oldu bu otomobili almaya niyetleneli.
Diyorsun. O kadar sürdü.
Nihayet bugün.
Ki herkes alma alma diyordu. Adam aldı.
<laughs> Ve arkadaşlar gerçekten almayın almayın binemezsiniz. Şöyle olmaz böyle olmaz parçasını bulamazsınız derken nihayet bir tane kondisyonu düzgün, kozmetik olarak da düzgün bir tane Peugeot 607 bizlerle.
Evet. Evet, hakikaten öyle. Yani kimseye aldırış etmedi. Bakalım bu dik kafalılığın onun faydasına mı olacak yoksa zararına mı olacak? Aslında hep birlikte göreceğimiz bir süreç bizi bekliyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Daha çok yeni aldı. 607 görsellerinden gözüme daha güzel geldi. Önü çok şık görünüyor. Uzaktan yakından böyle çok güzel duruyor. Profilden işte tam böyle büyük bir heybetli bir sedan havası var. Arkasını ben tasarım olarak konuşursak çok beğenmedim Alper'cim. Ama hayrını gör. Hayırlı olsun valla.
İnşallah arkadaşlar.
Gayet güzel yani.
Aynen sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Yani biz bunu aldık ama abi başına bela mı aldın yoksa iyi mi oldu vesaire. Biraz hani biliyorsun babam da ortak kullanıyoruz bu arabayı.
Evet.
Onun için biraz böyle büyük, kocaman, cüsseli, heybetli bir otomobil alma durumumuz oldu.
Evet. Enişte meraklı büyük sedanlara malum.
Aynen öyle.
Bir de hani 607 ile alakalı bilgisi olanlar, deneyimi olanların da yorumlarını alta mutlaka bekliyoruz arkadaşlar.
Evet, onlara ihtiyacım var çok fazla. Şurası şöyle olur, burası böyle olur gibi. 99 yılında başladı serüven aslında 607 için.
Aha.
605'in devamı otomobil. Jeremy Clarkson abimiz sevmemiş bu otomobili.
Evet.
Beğenmemiş arkadaşlar.
Onun bir başka alameti farikalarından birisi yani bu otomobil.
Evet, aynen öyle. Tasarım baktığınız zaman hani daha çok yuvarlak hatlar var ve büyük, devasal, önden baktığınızda heybetli görünüyor. Ama genelde baktığınız zaman da o zamanın zarif hatlarını kullanmaya çalışmışlar.
Bir de şuradan bak bakınca şu böyle kupe formu acayip bu otomobilde.
Evet, evet.
O çok dikkatimi çekti. Bunu çok iyi yaptıkları için hatta günümüzün mesela RCZ'ine bu açıdan bak aynı şeyi görüyorsun.
Evet.
Yani o tasarım formunu çok iyi yakalamışlar.
Bu otomobil segmentasyon olarak E segmenti olarak geçiyor.
Evet.
Ve hani opsiyon demeyeyim de standart donanımlara çok düşkünlerdir.
Donanıma.
İşte ne var mesela? Xenon far var standartta.
Evet.
İşte ne bileyim çelik jantlar yine opsiyon geliyor. Zaten iki tane pakette çıkıyor ve ikisi de zaten dolu dolu.
Aha.
Bir 607 bir 607 pek.
Onun bir nedeni de şu, bu segmentte hani çok fazla varlığı yok Peugeot'un o dönemde.
Hı hı. Evet.
Hani biz buraya giriyoruz, iddialı girelim. Bir sebebi de o yani.
Hı hı. Aynen öyle.
Donanım konusunda cömert olmanın sebebi o.
Kesinlikle. İşte otomatik farlar var. Otomatik silecek var. O dönem için konuşuyorum.
Aha. Aha.
Bu arada araba 2004 model arkadaşlar. Onu da altını çizelim. 4 pistonlu Brembo frenler var.
Hah, bunlarla gel.
<laughs> Yani
Yani bu bayağı o dönem için bayağı iyi bir donanım.
senin gibi şeylerimiz, delikli frenlerimiz yok ama delikli Proje 91'deki gibi.
Proje 91'deki gibi. Ayarlarız. Ayarlarız. Spor fren disk kardeşimiz hemen ayarlar bulur.
Aynen öyle, aynen öyle. Ama onun dışında böyle baya baya donanımlı araçlar, işte ne bileyim katlanabilir ayna var, işte sunroof var ufak.
Hı hı.
Hani biz bu zamanlarda beğenmiyoruz böyle küçük ama o zamanlar baya baya olaydı.
Evet, önemli donanımlardı.
İçerisi dolu ama öncelikle seni sevmediğim bir de arkaya bakalım istersen.
Tamam bakalım.
Evet.
Evet.
Arkaya doğru böyle alçalan tavan yapımızla.
Aynen aynen.
Burası biraz unutulmuş ya. Burası böyle
Yani bilmiyorum. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Sizlerin de yorumlarını beklerim ama alta.
standart Fransızlarda böyle tuş algısı yok arkada.
Hı hı.
Anahtarla açılıyor vesaire. Bizim bagajımız nasıl açılıyor?
Evet. Nasıl açılıyor?
607'nin ortasındaki sıfırın hemen ortası tuş olarak basılıp evet.
Şaka yapıyorsun. Bak dur bakayım. 200 yıl söylemesen bulamazdım.
<laughs>
Net yani. Oo, bagajımız büyükmüş ha.
Baya baya şeyler var.
Bayağı şantiye çevirmişsin. Egzoz megzoz.
Tabii tabii. Ben taşıyorum yani. Egzozlarımız vardı.
Ne olur ne olmaz diyorsun.
Egzozlarımız vardı arkadaşlar. Birkaç yorumda bulunmuşlar.
Evet. Evet. İlk halini gördüm Allah'tan ben.
Evet. <laughs> Varex vardı arkadaşlar arabamızda. Onu söktürdük. 607'miz var ama 601 litre bagaj hacmimiz var.
7 yapsalarmış ya.
Değil mi?
Yani yapmışken. <laughs> 607 olaymış.
Üçün beşin hesabını <laughs> yapmayalım.
<laughs> Aynen.
Clarion ses sistemi var aracımızda.
Wow.
Altılı CD changer'ımız var.
Wow.
CD changer'da yine standart senin aracındaki gibi burada kenarda bir tane değiştirilebilir bir CD changer olayı var.
Bagajda.
O dönemin olabilir ses kalitesiyle birlikte sunulabilen bir ses sistemi de var.
Evet. Evet.
Bu aracın aslında dışından çok içinde absürt detaylar var.
Evet evet. Bayağı içinde alakalı bir şey anlattın.
<laughs> Hadi artık gidelim içeriye doğru.
Hadi. Hadi artık. Hadi 3000 makine var. V6 var, biz yatırıyoruz ya.
<laughs>
Adam 2 saattir tasarım masarım diyor.
Değil mi? Değil mi? Böyle şeylerle uğraşıyoruz. Hadi.
Hadi akalım alemde.
Bu arada yani ehline teslim ediyorum. Çünkü bu otomobili aldık.
<coughs>
Diyelim ki bir ehli kullansın artık yani. Birçok bir şey var. Eksikleri de var hala. Daha eksikler de yapılacak.
Çok sıkma demek bu. Hani alt metni bunun o.
<laughs> Canı sağ olsun.
Paragraf içinde çok sıkma. Hadi.
<laughs> Hadi gidelim.
Arkası falan bayağı geniş zaten, bakmıştık ona da.
Evet.
Yani iç kabinisi böyle D segmentini de hakikaten üstünde hissettiriyor.
Aynen öyle. İşte bir değişik bir özelliğini de söyleyeyim. Fransa Cumhurbaşkanı'nın makam araçlarından bir tanesiydi bu da dönemin.
Aha. Aha.
Zaten biliyorsun Fransızlar bu konuda çok şeyler.
Evet evet. Yani
Hemen hemen bütün otomobillerini yapıyorlar yani.
tabii tabii, yani adamlar kendi arabasını kullanacak tabii ki haliyle.
Aynen öyle.
Bir dönem kullanmışlığı var diyorsun.
Aynen öyle.
Doğrudur. Doğrudur şey. Böyle ağır başlı hissettiriyor, anladım. Hani o boyutlarını büyük olduğunu hissettiriyor sürüşte.
Hı hı, hı hı.
Bu denli böyle hissettirmesini ben açıkçası beklemiyordum ama Bayağı bildiğim böyle büyük bir yani sedan da olduğunu hissediyorsun. Ki Peugeot cephesinde hep böyle küçük otomobillere alışmışız ya.
Kesinlikle. Hı hı.
Şu anda biraz böyle enteresan geldi bana.
Hocam şimdi donanımlardan bahsedelim.
Evet.
Şimdi kolçak opsiyonumuz var, böyle ileri geri kaykılan.
Hı hı.
Sonra canımız sıkılırsa böyle birilerini arayabiliyoruz.
Hadi canım.
Böyle arkaya falan verebiliyoruz. Böyle bir opsiyonumuz var. Hani cömert dedik ya zamanında.
Evet. O dönem zaten bizim E39'da da vardı hani telefon kiti.
Evet, aynen öyle.
Yani modaymış.
Çok meşhurdu o zamanlar.
Çift bölgeli otomatik klimamız da var galiba.
Klima var. Aynen öyle. Zaten telefon opsiyonu da şurada çipli bölüm var. O çipli bölüme kartını taktığın zaman aktif edebiliyorsun. Ben bu otomobilin iç kısmında beğenmediğim detayı söyleyeyim be. Şu orta konsolu adamlar organize edememişler. Niye? Çünkü telefonu koyacak bir düzgün yerin yok.
Hmm. Evet.
Burada bir küllük opsiyonu var. Oraya da yani kapı açma kumandasını koyabiliyorum.
Evet. Çok kullanışlı değil diyorsun burası.
Aynen öyle. Burası benim için çok kullanışlı değil. Ama devasal yan cepler koymuşlar.
Aha.
En büyük, aynen öyle, kapıların içlerine.
Kapılara.
Makam perdesi var.
Hı hı hı.
Güzel opsiyonlardan bir tanesi. Ve 3 litre V6 ve 2.7 V6 makinalarda standart olarak gelen süspansiyon, aktif süspansiyonumuz var.
Hmm.
Bu ne yapıyor? Az önce böyle salına salına, yaylana yaylana gidiyorduk. Biraz olsun sertleştiriyor. Tabii ki bu şeyi de göz önünde bulundurmak lazım. Sonuç olarak bu 2004 model bir araba ve bu donanımı çalışan bir otomobil ben 30 tane baktım, göremedim özetle.
Göremedim. Bu çalışıyor mu?
Şu an çalışıyor.
Gayet çalışıyor diyorsun. Peki şey, sport modu gibi bir şey oluyor mu?
Aynen öyle. Şanzımanın sport modu var ve kar modu var.
Vay. Tamam. Tamam.
Şanzıman demişken bu arada 4 ileri ZF.
Hı.
Sen seversin.
Şu ne Alper'cim? Perde mi?
Bu da sunroof'u açabileceğin opsiyon.
Ha.
Sunroof'un açılmasını kapanmasını sağlayan bir tuş burası.
Aha.
Onun dışında 3 litre V6 makinemiz vardı. 210 beygir güç ve 285 Nm tork değerine sahip.
Evet.
Buradan okuyorum ki o dönemin orijinal kitapçığını buldum. Durdurdum.
Şu ana kadar sakin modda gidiyorum. Şimdi bir aslanı uyandıralım.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bir de şanzımanımızı spor moda geçirelim.
Oho.
Belki bir nebze olsa da.
Şöyle 4000 5000'den sonra vitek açıyor bildiğin. Yani duyduğun ses de çok iyi bu arada.
Evet, evet.
Bayağı güzel bir ses vardı. Haliyle 6 silindir abi.
V6 olunca aynen.
Ne olursa olsun. Bir de bu motoru bildiğim kadarıyla Renault ile ortak yaptılar o dönem.
Aynen öyle. O dönemin ortak motorlarından bir tanesi.
Taksi filminde 406'da gördüğümüz motorda diyebiliyorum.
Aynen öyle. Aynen öyle. 3 litre V6 makina ve şanzıman 4 ileri.
Hı hı hı.
Yeni yani makyajlı 2004-2005'ten sonra makyajlılarda 6 ileri kullanılmaya başlandı.
6 ileri. Hadi be.
Yani keşke bunda da kullanılsaydı çok daha güzel olurdu.
Olsa da. Evet.
Çünkü tüketime bayağı katkısı oluyor.
Oo.
Dezavantajı oluyor daha doğrusu.
Tabii tabii. Yani Tüketimi arttırır bu 4 ileri ama ya motor çok canlı, çok hisli.
Aynen öyle.
Tepkiler falan bayağı iyi. Bak az önce ağır başlı moddan direkt çıktı otomobil.
Bir anda değişti.
Ufaktan böyle viraj miraj yaptığın zaman da direksiyon iletişimi çok iyi olmamasına rağmen otomobil güven veriyor. Yani salınımlar falan bayağı bir var.
Evet.
O dönemin birçok işte bu segmentte otomobilinde olduğu gibi işte bunun neydi işte rakipleri?
Hı hı.
Biraz ben böyle E39'u anımsadım.
Evet, evet.
İçinde, kabinde, sürüşte, hissiyat olarak, virajdaki bana verdiği geri dönüşler olarak. O bakımdan böyle biraz onlara benziyor. Ve şey de değil yani çok tedirgin de etmiyor.
Hı hı.
Hatta bir yerde ben bayağı bir zorladım. Az önce sen de görüntüyü de aldın galiba.
Onun da görüntü. <laughs> Evet, evet.
Şey yaptı yani ESP bayağı bayağı böyle bir çekil kenara, bir çekil bana, <laughs> aynen bir çekil bırak bırak böyle hani şey baba moduna, kızgın baba moduna geçti ve ideal ize soktu.
Yeter artık. <laughs>
Daha güvenli çizgiye sokmama otomobili bayağı bir yardımcı oldu. Oo, sese bak be.
Canavar.
Direksiyon simidi fazla büyük bu arada.
Evet, evet o dönem.
Fazla büyük.
Bu otomobili ya 2.7 V6 dizel makineyle alacaksın ya 3 litre benzinli V6 ile alacaksın.
Of. Ya Alper nazar değmesin de motor çok diri hissettiriyor. Çok iyi hissettiriyor.
Evet. 225 bindeyiz.
Yani ona rağmen bilmiyorum bu işlem görmüş müdür de tepkileri, gaz tepkileri vesaire geri dönüşleri gayet güzel. Bir tüketim ölçümlemesi yaptın mı?
Yani şöyle
Baksana tutunmaya. Tutuyor, iletişimi güzel, şey değil, tedirgin etmiyor ama bayağı bir salınım olduğu için hani çok o kafaların arabası değilim ben de diyor bir alt metinde öyle bir durumu da var yani.
bayağı tutuyor. Bayağı bayağı tutuyor. Evet.
Hani çok aynen çok zorlama.
Hocam beni çok zorlamayın.
Bak çık otobana şu bu okey onlara varım ama çok virajda benim işim yok diyor yani.
Ha. Peki tüketim dedin. Şimdi hazır mısın? Şehir içi fabrika tüketim verisi söylüyorum.
Yani böyle geldiğine göre o zaman böyle 9-10 falan diyeceksin, öyle bir şeyler diyeceksin belki.
9-10 iyi. 9-10 çok iyi, iyi, çok iyi ihtimal.
Diyorsun fabrika verisi.
Şehir içi fabrika verisi 14.4 litre.
Vay be, helal olsun Fransızlara ha. Ya bu konuda çok cömert olmayı sevmezler benim bildiğim ama yanılıyor da olabilirim yani.
<laughs> Evet, o dönemin. Bir de manueli varmış. Onun da 13.9 litre.
Hı hı. Evet.
Ama şehir dışına çıktığın zaman tüketimler 7.8'e kadar düşüyor.
Düşüyor. Aha.
Bu makine için konuşuyoruz.
O zaman sen bir LPG
<laughs> LPG profesörü olarak buna lütfen, lütfen, lütfen.
olarak aynen bu konuda bir çalışma yapacaksındır diye tahmin ediyorum. Lütfen bizlerle benzin ve LPG arasındaki tüketim farkını da paylaşmayı unutma. Senden tek ricam o.
Mutlaka, mutlaka. Ya şu an mesela 12-13 litre rahat rahat yakıyor. Şehir içerisinde dur kalk trafikte.
Hı hı hı. İstanbul'da diyorsun.
Ama benim gibi böyle ayağının altında yumurta var hissiyatıyla kullananlar genelde 9 litreyi bulabiliyorlar.
Var mı Eko modu gibi bir şey?
Eko modu yok.
Şimdi bak şu an işte böyle ağır abi modundayız ya.
Evet.
Oturduğun an gaza Abi yani turbo gibi ya.
Bir anda değişiyor.
Yani şeyi çok beğendim. Bu atmosferik olmasına rağmen V6'nın da tabii yani 6 silindirin de bir artısıyla beraber gerçekten çok keyifli. Hızlanması, ara hızlanması falan beklediğimden daha iyi yani. Çok güzel yürüyor.
Aynen 0-100'ü 9.9 saniye.
Hadi be.
Yani yaklaşık 10 saniye diyebilirim.
Fabrika verisi.
Evet, fabrika verisi. Daha iyi hissettiriyor mu?
Çok daha iyi hissettiriyor. Yani ben hani 8,5-9 derdim.
Öyle.
Çok daha iyi hissettiriyor.
Bir de şeyden bahsedelim. Mesela ben aldım arabayı. Babam şey dedi. Artık dedi bir deposunu fullerim falan dedi. Dedim ki bence hiç düşünme. Bence öyle şeyler düşünme dedim. Niye dedi? 80 litre depo <laughs> kapasitesi var. Bir 500 liralık oluyorsunuz arkadaşlar. Doldurduğun zaman, şunu bir doldur dediğin zaman yarım milyarlık oluyorsunuz ayaküstü.
Ne diyorsun ya? Tabii canım, tabii canım. Bayağı güzel para yani.
Aynen öyle. Yalıtım nasıl?
Yalıtım beklediğimden iyi.
Konforu.
Yani konfor ve yalıtım da yani şeye göre, tutunmaya göre çok daha iyi.
Şimdi opsiyon olarak çift camımız var. Ön cam da aynı şekilde akustik destekli, yani akustiği içeriye almasın diye daha aynen öyle.
Çift camımız var.
Şu yandaki camlarımız çift cam.
Süper.
Bunlar da genelde sorun işte ya içteki ya dıştaki patladığı zaman bulamıyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Yani bulmak opsiyonu.
Parça sıkıntısı olan bir otomobil.
Aynen öyle. Onlara geleceğim. Kroniklerinden. Ya hep iyi tarafından bahsediyoruz. Biraz kötü tarafından bahsedelim.
Evet.
Kroniklerinden bahsedelim. Maalesef ki şu ortadaki ekran yani sıcağı gördüğü zaman bitiyor.
Evet.
Bunu yenisiyle değiştirmeniz gerekiyor. Yenisini bulabiliyorsunuz, bulamıyorsunuz. Bu dara ara değişiyor. İşte
Buna farklı bir çözüm önerisi getirecek Türkiye'de bir yer vardır yani.
evet.
Lütfen bizimle iletişime geçsinler.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Bununla özellikle ihtiyacım var yani bu ortadaki ekran.
Yani
Çünkü bu ekran işte altılı CD changer'ı, otomobilin birçok teknik detayını vesairesini görebildiğin bir yer, bir nokta.
tabii. Tabii.
O sebepten dolayı bu benim için çok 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 önemli arkadaşlar.
Bak o dönemin modasıydı beyaz kadran.
Evet, evet, o da orijinal, orijinal.
Direkt yani. Orijinaldir sanırım bu fabrikasyon böyledir.
Aynen öyle.
O böyle deliriyorduk ha beyaz kadran beyaz kadran diye.
Oh.
Böyle hani ben o zaman lise diye mi dergide beyaz kadran. Hani böyle araban ne olduğu önemi yok hani baba beyaz kadran yapalım.
Beyaz kadran olsun.
Modumuz buydu yani sürekli.
<laughs> Aynen öyle.
Şimdi beyaz kadran mı kaldı ya her yer. Yok hayalet ekran, yok hayaletin hayaleti.
Evet.
Şöyle oldum. Yok işte 3 modum var. 3 modda bilmem ne grafikler değişir ama bilmiyorum ya ben analogcuyum galiba. Çok şık görünüyor bence kadranlar.
Sen kadranı böyle seviyorsun. Şimdi 3 litre makineyle gelen standart şeyler var. Mesela ESP.
Evet.
Mesela acil fren yardım sistemi. ABS.
Oho. Böyle bir uzama şekli yok ya.
Mesela Brembo'lar var diyoruz.
Evet.
Nasıl ısırması?
Yani gayet iyi. Tepkisi falan gayet iyi.
Bir ama frene bastığın zaman arkası senden önce gitmeye çalışıyor.
Ha, tam ben diyordum.
<laughs>
Sen söyleyiverdin. Arkasını getirmek çok kolay. Yani ufaktan böyle işte eski nesil o hot hatch'ler gibi de davranabiliyorsun otomobile.
Evet, kesinlikle.
Öyle bir karakteri de var yani.
Bir sıkıntımız daha var. Trim sesi.
Hmm.
Maalesef çok fazla bu otomobilde.
Hadi be.
225 binde yani dokunduğun hemen hemen her yerden trim sesi.
Biliyor musun, benim çok dikkatimi çeker normalde. Böyle aman aman rahatsız olmadım bu anlamda.
Bu kadar rahatsız olmadım diyorsun.
Tabii tabii. Yani çok dikkatimi çeker çünkü hemen söylerim biliyorsun.
Evet.
Trimsiz hangi otomobil olursa olsun.
Yani inşallah hani bilmiyorum tabii arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı? Bu otomobil bizim başımıza bela açacak mı gerçekten? Veya LPG'de ne kadar tüketecek? Sizce ne kadar aldım? Gibi bazı sorular var burada.
Evet. Onu açıklamıyor musun artık ya?
Onlar <laughs> ya artık onu söyleyeyim değil mi?
Onu söyle artık. Onu artık söyle ve arkadaşlar da şöyle bir yorumdan bulunmasını rica edelim sizlerden de.
Söyleyeyim. Evet.
Yani ne kadar para gidecek senin aldığın para üzerine?
Aynen öyle. Aynen öyle. Ne kadar?
Kaça aldın?
Hocam şimdi bu arabayı ben 3 yıl önce alsaydım 25'e alıyordum. Maalesef ki pandemi bilmem ne ıvır zıvır derken fiyatlar arttı. Her otomobilde olduğu gibi. Bu arabayı 45'e almış oldum. Yani 45 bin liraya böyle bir otomobil.
Ne, az önce bir şey diyordum değil mi?
<laughs>
Neyse. Yani gerçekten fiyat performans olarak gayet iyi abi.
Allah.
Yani gayet iyi bir iş çıkarmışsın Alper'cim.
Yani böyle otomobil. Böyle bir otomobili hani
Şu bizim 91'de bir okut da bir şey yap o zaman. <laughs>
<laughs> ama onu okutmayız ya. Ona kıyamam ben.
Ona ben de kıyamam ya.
Ona kıyamam yani.
Ona ben de kıyamam.
Onu soruyorlar ara sıra da yok yani.
Yok yok, aynen.
Peki arkadaşlar bundan sonra sizce ne kadar harcayacağız?
Aynen.
Veya ben bakımlarını yaptırdım getirdim. Birkaç bir şey yaptırdık. Sizce ne kadar harcamış olabilirim? Onu da lütfen alt tarafa yorumlarınızı bırakırsanız sevinirim.
Sizin gördüğünüz eksikler ne? Neler yaptırabiliriz?
Aynen öyle bu.
Belki bizim görmediğimiz çok enteresan böyle dip şeyleri görebiliyorsunuz. Bu yönde de önerileriniz varsa alta yorumlarınızı bekliyoruz.
O zaman arkadaşlar
Bu gibi konularda görüşmek dileğiyle.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.